Merhaba sevgili çocuklar. Keşif Ekranı YouTube kanalımızın Aynı Masalın Çocukları masal serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben de sizlere yeni masalımızı anlatacağım için çok heyecanlıyım. Bugün sizlere 3 arkadaşın özel yetenekleri sayesinde doğaya karşı yaptıkları yardımı dinliyoruz. Renkli ve eğlenceli bir şehir olan İstanbul'da hepsinin ayrı bir özelliği olan ve yetenekli 3 arkadaş yaşardı. Bu çocukların isimleri Murat, Ahmet ve Esra'ydı. Murat, renkleri farklı tonlara çevirme yeteneğine sahipti. Ahmet, herhangi bir cismi istediği şekle dönüştürebiliyordu. Esra ise her dilde konuşabiliyor ve türküler söyleyebiliyordu. Bir sabah bu üç kahraman arkadaş İstanbul'un içerisinde Atatürk Çiftlik Ormanı'nda bir sorun olduğunu anladılar. Ormanın merkezinde oturan ve çok zeki olan karga şehre bir mesaj gönderdi. Ormanın içerisindeki sihirli çiçeklerin hasta olduğunu ve yaprakların dökülmeye başladığını anlattı. Bu durum devam ederse ormanın özel büyüsü kaybolacak ve tüm hayvanlar tehlikeye girecekti. Murat, Ahmet ve Esra bu sorunu çözebilmek için harekete geçtiler. Üç arkadaş ormana doğru yola koyuldular. Ormana vardıklarında hasta çiçekleri gördüler ve durumun ne kadar önemli olduğunu anladılar. Çiçeklerin yaprakları soluk ve dağılmış durumdaydı. Murat, renk değiştirme özelliğini kullanıp yapraklarını yenilemeye çalıştı. Fakat bu yeterli olmamıştı. Bu sırada Ahmet şekil değiştirme özelliğiyle çiçeklere yardımcı olmaya çalıştı. Çiçeklerin dallarını güçlendirdi ve yaprakları daha kuvvetli hale getirdi. Fakat bu da problemi çözebilmek için yeterli olmamıştı. Bu yapılanlardan sonra Esra, ormandaki canlılarla anlaşabilmek için şarkı yeteneğini kullandı. Bu yeteneği sayesinde tüm çiçeklerle anlaşmayı başardı. Şarkıları tüm ormanda duyuldu ve her şarkıda orman eski haline dönmeye başladı. Murat, Ahmet ve Esra'nın çabaları sonucunda orman eski görüntüsüne dönmüştü. Çiçeklerin yaprakları tekrar açmaya başladı. Orman canlandı ve büyüsü geri döndü. Zeki karga tüm çocuklara teşekkür etti ve onlara bu yaptıkları için bir ödül verdi. Bu yaptıklarından sonra Murat, Ahmet ve Esra tüm İstanbul halkı tarafından kahraman olarak görüldü. Herkes bu arkadaşların yeteneklerine hayran kaldı. Üç arkadaş bu yaşananlardan sonra daha sıkı dost olarak sonsuza kadar beraber ve mutlu bir şekilde yaşadılar.
Evet çocuklar, masalımız burada bitti. Her çocuğun özel güçleri vardır. Siz de gördüğünüz çiçeklere ve ağaçlara su dökerek onların daha canlı görünmelerini ve doğamızı daha da güzelleştirmeleri için yardımcı olabilirsiniz. Diğer masallarımızı izlemek ve beğenmek için YouTube kanalımızda kalmaya devam edelim. Sizler de kendi masallarınızı anlatıp arkadaşlarınıza iletmek isterseniz Keşif Ekranı YouTube kanalımıza abone olabilir ve bizlere yazdığınız masalları gönderebilirsiniz. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.